Bir zamanlar Denizaltı Krallığı adında büyülü bir yer varmış. Bu krallık, renkli mercan resifleri, ışıl ışıl deniz yıldızları ve nehir gibi akan deniz bitkileriyle doluymuş. Denizaltı Krallığı'nın en sevimli sakinlerinden biri, küçük bir denizaltı olan Denizo'ymuş. Bir gün Denizo, krallığın en değerli hazinesi olan mavi incinin kaybolduğunu duydu. Krallık halkı endişe içindeydi çünkü mavi inci, krallığın refahını sağlayan büyük bir enerji kaynağıydı. Denizo hemen harekete geçti ve mavi inciyi bulmak için yola çıktı. Denizo, derin deniz mağaralarını, renkli resifleri ve gizemli sualtı mağaralarını araştırdı. Yolda birçok deniz dostuyla tanıştı. Denizo'ya yardım etmek için vatozlar, yengeçler ve hatta bir grup şakacı deniz atı eşlik ettiler. Sonunda Denizo, kayıp mavi inciyi dev deniz kabuğunun içinde buldu. Ancak kabuk kapanmıştı ve içindeki inci görünmüyordu. Denizo, kabuğu açmak için diğer deniz dostlarından yardım istedi. Vatozlar, kabuğu yumuşatmak için şarkı söyledi. Yengeçler kabuğu açmak için çaba sarf etti. Deniz atları ise kabuğun etrafında dans etti. Birlikte, ekip çalışmasıyla dev deniz kabuğu açıldı ve içindeki mavi inci ortaya çıktı.